Karabük Üniversitesi Medya Haftalık Özet başlıyor. Karabük Üniversitesi Mühendislik Fakültesi ve Bilişim Teknolojileri Yazılım Kulübü işbirliğiyle geleneksel Mezunlar Söyleşisi düzenlendi. Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İsmail Rakıp Karaş'ın açılış konuşmasıyla başlayan program, Türk Hava Yolları Siber Güvenlik Operasyon Mühendisi Emrah Sarıdağ, Nesine'de kıdemli veri analisti Mustafa Durmuş ve Bak AI Baş Teknoloji Yöneticisi Muhammed Dilmaç'ın konuşmalarının ardından sona erdi. Eğitim Kenti Karabük Projesi kapsamında Edebiyat Fakültesi Eğitim Bilimleri Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ali Çağatay Kılınç tarafından okul müdürlerinin öğrenci başarısını arttırma yöntemlerini ele alan bir seminer verildi. Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Anar Azizsoy'un akademik danışmanlığında ve Kastamonu Müze Müdürlüğü Başkanlığında Kastamonu Kasaba Köyü Mahmut Bey Camii çevresinde arkeolojik kazı çalışmalarına başlandı. Karabük Üniversitesi Fen Fakültesi tarafından kimya bölümü öğrencilerine yönelik İklim Değişikliğini Önlemede Hidrojen Ekonomisi adlı söyleşiyle önlük giyme töreni düzenlendi. Fen Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Gökhan Gökoğlu'nun açılış konuşmasıyla başlayan etkinlik, TÜBA Şeref Üyesi Profesör Doktor Saim Özkar'ın söyleşisiyle devam etti. Söyleşinin ardından gerçekleştirilen Kimya Bölümü 1. sınıf öğrencilerine önlük giyme töreniyle etkinlik sona erdi. Karabük Üniversitesi tarafından üniversite personelinin eğitim ve gelişimini desteklemek amacıyla kurulan KBÜ Akademi ilk eğitimini düzenledi. Karabük'ün Eskipazar ilçesindeki Hadrianapolis Antik Kenti'nde sürdürülen kazılarda milattan sonra 5. yüzyıla ait Hz. Süleyman'ın at üzerinde şeytanı mızraklarken betimlendiği bir amulet gün yüzüne çıkarıldı. Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Ersin Çelikbaş, bu eserin Anadolu arkeolojisi için çok önemli bir keşif olduğunu ifade etti. Safranbolu Fethi Toker Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyeleri, Romanya'da katıldıkları eğitimler ve gerçekleştirdikleri sanatsal faaliyetlerle Karabük Üniversitesi'ni temsil etti. Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık, ÖSYM Başkanı Profesör Doktor Bayram Ali Ersoy'u makamında ziyaret etti. Ziyarette ÖSYM'nin yaptığı ve yapmayı planladığı sınavlar konusunda işbirliği yapılması konusunda istişarelerde bulunuldu. Siemens Healthineers Türkiye'nin PIN tasarım yarışmasında büyük başarıya imza atan Safranbolu Başak Cengiz Mimarlık Fakültesi 4. sınıf öğrencisi Selin Kılıç, Thorax Co isimli tasarımıyla birincilik ödülünü almaya hak kazandı.
Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık, TRT Genel Sekreteri İbrahim Keleş'i ziyaret etti. Görüşmede Karabük Üniversitesi ile TRT arasında eğitim, medya ve iletişim alanlarında yapılabilecek işbirliği konuları değerlendirildi. Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık, Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Uğur Ünal'ı ziyaret etti. Rektör Kırışık, Gazi Üniversitesi Rektörlük görevine yeni atanan Profesör Doktor Uğur Ünal'a hayırlı olsun dileklerini iletti. Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık, Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey'i makamında ziyaret etti. Ziyarette Karabük Üniversitesi ile Orman Genel Müdürlüğü arasında işbirliği yapılabilecek konular değerlendirildi. Demir Çelik Enstitüsü'nden Doktor Öğretim Üyesi Yasin Akgül ve Fas Cadi Ayyat Üniversitesi'nden Profesör Doktor Faysal Aziz, TÜBİTAK ve Fas Ulusal Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Merkezi tarafından desteklenen gıda ambalajı uygulamaları için yeni biyolojik olarak parçalanabilen ve biyopolimer bazlı nanolif yapılarının geliştirilmesi başlıklı projeyle gıda ambalajlarına yenilikçi çözüm üretiyor. Safranbolu Fethi Toker Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesinden Doktor Öğretim Üyesi Elif Yaygıngöl Şehirli, Avrupa'nın en önemli salonlarından biri olan Barcelona'daki Palau de la Música Catalana'da Limak Filarmoni Orkestrası üyesi olarak konser verdi. Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık ve Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Altun arasında akademik işbirliği protokolü ile Karabük Üniversitesi tarafından organize edilen Sosyal Bilimler Festivali işbirliğini kapsayan protokol imzalandı. Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü öğrencilerinin talaşlı imalat parçalarında malzeme haddeleme yönüne bağlı olarak rezidual streslerin azaltımı ve NC program optimizasyonu başlıklı projesi TUSAŞ LiftUp programı kapsamında yürütülmeye hak kazandı. Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık, KİM Kayseri İleri Malzemeler Sanayi ve Teknoloji AŞ Genel Müdürü Murat Sert'i ziyaret etti. Ziyarette üniversite sanayi işbirliği çerçevesinde ileri malzeme teknolojileri, Ar-Ge faaliyetleri ve inovasyon projelerine yönelik potansiyel işbirlikleri değerlendirildi. Yönetmenliğini Karabük Üniversitesi Safranbolu Türker İnanoğlu İletişim Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Musa Akın, öğretim görevlisi Hasan Basri Özdemir'le yaptığı Bir Orkestranın İzinde adlı belgeseli 35. Ankara Film Festivali'nde VEKAM özel ödülünü almaya hak kazandı. Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık ve Kayseri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kurtuluş Karamustafa arasında Karabük Üniversitesi tarafından organize edilen Sağlık Bilimleri Festivali işbirliğini kapsayan protokol imzalandı.
TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde gerçekleşen 41. Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı'nda Yabancı Diller Yüksekokulu'ndan öğretim görevlisi Kübra Yavuz'un kaleme aldığı Nakkaşlar Derbendi isimli kitabının imza günü etkinliği gerçekleştirildi. Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü tarafından hazırlanan KBÜ Medya Aylık Dijital Bülteni'nin 4. sayısı zengin içeriğiyle okuyucularıyla buluştu. Karabük Üniversitesi Medya Haftalık Özet sona erdi.